Son dakika gelişmesi var.
Evet.
Onu hemen aktarayım. Şimdi günlerdir bir takım provokasyonlar yapılıyor.
Ha, soruşturma.
C H P'ye kayyum atanacak. Ankara'da, İstanbul'da polislerin izinleri iptal edildi diye ahaliyi böyle galyana getirmek için bir takım karakterler açıklamalar yapıyorlar ama gündemde olmayı başarıyor ne yazık ki. İlter Yeşiltaş bizi Ankara'da bekliyor. Ankara'da değil mi İlter arkadaşlar? Ankara. Bu son dakika gelişmesiyle ilgili bir bilgi aktaracak.
Ha, soruşturma.
İlter merhaba.
E, merhaba Melih Altınok.
Ne oluyor İlter, bu dedikodular, kayyum atanma tartışmaları ile ilgili bir gelişme var sanırım. Aktarır mısın bize?
Yani Melih Altınok, sizin de ifade ettiğiniz gibi işte bu akşam özellikle bu konu sosyal medyada gündem oldu. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacağı, bazı belediyelerle ilgili e, soruşturma başlatılacağı ve kayyum atanacağı yönünde iddialar son birkaç saattir sosyal medyada gündemde. E, Biz de bu iddialar üzerine aslında Cumhuriyet Halk Partisi ile e, Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi kaynaklarını sorduğumuzda e, bu iddiaları kesin bir dille yalanlamışlardı. Geride bıraktığımız dakikalarda da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan e, açıklama geldi ve bu iddiaları ortaya atanlarla ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldığını ifade etti Yılmaz Tunç. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada aynen şu ifadeleri kullandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca bazı C H P delegelerinin şikayetleri üzerine başlatılan adli soruşturmayla yine bazı delegelerce Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci Olağan Kurultay'ın iptali davalarına ilişkin süreçler hakkında ve bazı belediyelere yönelik operasyon yapılacağı şeklinde sosyal medya aracılığıyla bazı paylaşımlar yapılmaktadır. Kamuoyunu yanıltmaya yönelik dezenformasyon amaçlı bu tür mesnetsiz iddialara itibar edilmemelidir diyor e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Yine açıklamasının devamında bu paylaşımlarla ilgili olarak Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on yedi A maddesi gereğince halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu kapsamında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli soruşturma başlatılmıştır diyor Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Ee, dediğimiz gibi özellikle son birkaç saattir akşam saatlerinde sosyal medyada gündemde olan bir konuydu. İşte Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne çağrıldığı, e, partilerin genel merkeze çağrıldığı, ona bir parantez açmakta fayda var. Evet, partiler genel merkeze çağrıldı ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir süredir başlatmış olduğu imza kampanyası vardı. Ankara İl Başkanlığı tarafından da bu imza kampanyası ile ilgili partililer genel merkeze davet edilmişti. Doğru, ancak bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacak, buna yönelik bir önlem amacıyla bir girişim olmadığını ifade edelim. Bunun özellikle altını çizmekte fayda var. İşte Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin tamamının genel merkeze çağrıldığı yönünde de yine bazı iddialar vardı. Cumhuriyet Halk Partisi kaynakları bu iddiaları zaten kesin bir dille yalanlamıştı. Adalet Bakanlığı Yılmaz Tunç'tan da, Yılmaz Tunç'tan da yine bu konuya ilişkin çok net bir açıklama geldi. Tabii bir yandan da yarın malum saat on bir buçukta Asliye Hukuk Mahkemesi'nde otuz sekizinci Olağan Kurultay'ın iptaliyle ilgili Lütfü Savaş tarafından açılan davanın ilk duruşması gerçekleşecek. İşte bunları yan yana koyduğumuzda e, bu iddialar acaba doğru mu sorusunu akıllara getiren bir durum ortaya çıkıyor. Ancak e, Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu iddialarla ilgili e, çok net yapmış olduğu açıklamada halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu kapsamında bu iddiaları gündeme getirenlerle ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli soruşturma başlatıldığını ifade etti. E, bu net açıklamayla birlikte aslında tabloda çok e, netleşmiş oldu Melih Altınok. Biz de zaten süreci başından beri takip ediyorduk. E, bu şekilde detayları da aktarmış olduk.
Sorabiliriz de. İlter, teşekkür ediyoruz. Soru var mı İlter'e soracağımız sorular? İlter C H P'yi en yakından takip eden muhabirlerimizden birisi. İlter, bu kadar e, kapsamlı tepki verilmesini, cevap verilmesini neye bağlıyorsun? Yani şu saatte bir açıklama yapılıyor bu konuyla ilgili. Bu tartışma tahmin ettiğimizden daha mı fazla büyüdü C H P'ye kayyum atanacak tartışmaları?
Yani şöyle Melih Altınok, aslında yirmi birinci Olağanüstü Kurultay'la birlikte kayyum tartışmaları sona ermişti. Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileriyle yaptığımız görüşmelerde artık bunun mümkün olmayacağı, hukuken de bunun mümkün olmayacağını ifade ediyorlardı. Ve tabii ki bu iddialar gündemdeyken bazı isimlerin de bu konuyu gündeme getirmesi tabii toplumsal bir hareketliliğe de neden olabileceği düşünülmüştür herhalde, böyle değerlendirilmiştir. Çünkü bir yanda Cumhuriyet Halk Partiler sosyal medya hesabından işte partimize kayyum atanacak, bir toplumsal hareketlilik olabilir, toplumun sinir uçlarıyla oynanabilir, böyle bir durum ortaya çıkabilir şeklinde aslında C H P içerisinde böyle yorumlar yapılıyordu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bu açıklamayı yaparak bazı olası provokasyonların da aslında belki de önüne geçilmiş oldu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bu paylaşımları yapanlarla ilgili başlatılan soruşturmada bunun çok net bu gerçeği ortaya koymuş oldu. Yani bu konuyla ilgili bir ön alınmış oldu diyebiliriz aslında Melih Altınok.
İlter, çok teşekkür ederim. Son gelişmeleri bize Ankara'dan İlter Yeşiltaş aktardı.